Şubat ayı şehadet ayı olarak tanımlanıyor çünkü Hasan el-Benna'dan İskilipli Atıf Hoca'ya, Metin Yüksel'den Malcolm X'e, Abbas Musavi'den Zelimhan Yandarbiyev'e, Molla Zeki'den Molla Gıyaseddin Barlak'a kadar birçok sembol isim Şubat ayında şehit oldu. Tüm şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor ve onları hayırla yad ediyoruz.
Şubat ayı İslami mücadelenin pek çok sembol isminin şehadete ulaştığı ay olması münasebetiyle şehadet ayı olarak kabul ediliyor. Hasan El-Benna, İskilipli Atıf Hoca, Metin Yüksel, Malcolm X, Molla Gıyasettin, Abbas Musavi, Zelimhan Yandarbiyev, Molla Zeki ve daha niceleri Şubat ayında şehadet şerbetinden içerek o kutlu kervana katıldı. İslam'ın mukaddesatına sahip çıkan, batıcıların dayatmasına karşı duran İskilipli Atıf Hoca, şapka kanununu eleştirdiği için 4 Şubat 1926 tarihinde dar ağacına götürülerek şehit edilmişti. 84 yaşındaki Şeyh Esat Erbili Efendi hiçbir ilgisi olmamasına rağmen Menemen kumpasının ardından şehit olmuştu. Şubat ayı Kürdistan bölgesinde de iliklere kadar hissedildi. Molla Zeki ve Molla Gıyasettin karanlığa baş eğmeden katıldılar onurlu kervana. Şehadet bir Şubat ayında Malcolm X'i de karşıladı. İslami duruşu ve mücadelesi genç kuşaklar için örnek olan Malcolm, ABD terörünün hedefi olmuş ve nihayetinde o da şehitler kervanına katılmıştı. Şehadet bir çağrıdır tüm nesillere ve çağlara diyen yiğit Müslüman Metin Yükselse, 23 Şubat 1923'te Cuma namazı sonrasında Fatih Camii'nde nasip olmuştu şehadet. 1949 yılının Şubat ayında dönemin Mısır Firavun'unun hedefinde İmam Hasan El-Benna vardı. Mısır gençlerini imana, İslam'a davet eden ve sömürgecilere karşı bilinçlendiren Hasan El-Benna, İngilizlerin uşağı Kral Faruk'un emriyle şehit edilmişti. Şehadetin bir başka öğretmeni, Abbas Musavi, aile efradıyla 1992 yılının Şubat ayında Rabbine yürüdü. Siyonizm ve ABD emperyalizmine karşı Lübnan'da direniş sancağını kaldıran Musavi, bombaların hedefi olmuştu.
Şehadet yüzlerce yıldır varlığını sürdürdüğü Kafkas Dağları'nda cihadın aziz komutanlarından Zelimhan Yandarbiyev'e de yine Şubat ayında uğradı.
Açar çiçek çiçek, çiçektir şehit.
Şubat ayının soğuğu, zulmün ve zalimin yüzüne haykıran aziz şehitlerle baharın müjdesi oldu. Ama ve son yıllarında yatalak haliyle 23 yıl ABD zindanlarında tutulan Şeyh Ömer Abdurrahman ise 19 Şubat 2017 yılında şehit olmuştu. Şubat'ın şehadet kervanına son kayıt Bangladeş'te düştü. Bangladeş Cemaat-i İslami lideri 90 yaşındaki Mevlana Abdüssubhan, Cuma günü zalim Hasina rejiminin zindanlarında şehit oldu.
Mazlumlar ölünce
İslam ümmetinin tüm şehitlerine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor, onları hayırla yad ediyoruz.
Mazlumlar ölünce kara toprakta açar çiçek çiçek, çiçektir şehit.